Oh be, sonunda kurtuldum şu Kaan şerefsizlikten. Artık rahat rahat villamla yaşayabilirim. Hoşça kal, seni hiç özlemeyeceğim.
Kalk. Hadi, hadi kalk abi. Hadi kalk abi.
Mustafa burada uyuyakalmış. Onun silahını alıp onu hemen öldürmem lazım. Görüşürüz Mustafa. Mustafa kalk.
Lan!
Şşş, sakin ol, vururum.
Oğlum!
Vururum, sakin ol. At onu yere, at. Koy onu. Dizinin üstüne çök, dizinin üstüne çök. Şimdi yere yat. Evet Mustafa. Şimdi seni e, bir yere götüreceğim ve bağlayacağım. Şimdi kalk ayağa.
Oh! Yaralıyım.
Yürü, yürü.
Ama yaşayacak mısın?
Açacağım. Yürü bakalım. Geç şuraya.
Oha!
Geç. Otur. Ben sana şimdi arada yemek ve su getireceğim, tamam mı? Onun haricinde buradan hareket bile etmeyeceksin. Yoksa seni öldürürüm, tamam mı?